Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Maddenin halleri ikinci videosuyla beraberiz. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda ise katılar, katıların genel özellikleri, katı türleri ve onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Hadi başlayalım. Bismillah. Katılar arkadaşlar, öncelikle katıları genel o anlamda ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi kristal katılar, diğeri amorf katılar olmak üzere. Peki nedir hocam bu kristal katılar ve amorf katılar? Daha çok kristal katılar üzerinde duracağız bu konu içerisinde, bu bölüm içerisinde. Kristal katılar dediğimiz katılar, katıyı oluşturan taneciklerin belirli bir sistem içerisinde yerleşmesiyle oluşan yapılara, katılara biz kristal diyoruz arkadaşlar. Amorf katılarda ise katıyı oluşturan taneciklerde belirli bir sistem söz konusu değildir. Rastgele bir yerleşim vardır. Dileyen dilediği yere yerleşir, bir karışım sonucu oluşmuş yapıdır arkadaşlar. Amorf katıdır. Yani kristal katılarda belirli bir geometrik şekil varken amorf katılarda belirli bir geometrik şekil yok. Hocam bu geometrik şekilden kastettiğiniz ne? Bu geometrik şekil bir sürü şekil olabilir. Hiçbirisi müfredatınızda yok arkadaşlar. Bu kübik yapı olabilir, tetragonal yapı olabilir, oktahedral yapı olabilir ve bunların farklı farklı versiyonları olabilir arkadaşlar. Ama bunların her biri belirli bir geometrik şekli ifade eder ve o şekil içerisinde katıyı oluşturan tanecikler belirli örgü noktalarına yerleşmiştir ve bir sistem vardır arkadaşlar. Mesela biraz sonra göreceksiniz kristal katılarda iyonik katıları incelerken NaCl'nin yapısını çok net olarak göreceksiniz. Oradan ne demek istediğimiz çok daha net anlaşılacak. Tanecikler belirli örgü noktalarına yerleşmişlerdir. Rastgele yerleşim vardır. Belirli erime sıcaklığı vardır. Dikkat et, erime noktası sabit değildir. Yumuşama aralığı vardır. Şu belirli erime sıcaklığı vardır ifadesi bileşikler, kristal bileşikler, bu iyonik bileşik de olabilir, kovalent, iyonik kristalde olabilir, kovalent kristalde, moleküler kristalde, hangisi olursa olsun bunlar erirken belirli bir sıcaklıkta erir. Sabit bir sıcaklıkta erir. Erime başladıktan sonra sıcaklıkta bir değişme olmaz. Ama amorf katılarda bir yumuşama aralığı var arkadaşlar. Yavaş yavaş yumuşar yumuşar yumuşar, ona erime diyebiliriz aynı zamanda. Bir süre sonra tamamen sıvı hale geçer. Yani amorf katılarda belirli bir erime noktası söz konusu değil ama kristal katılarda var. Üçüncüsü sert ve daha doğrusu sonuncusu sert ve sıkıştırılamazlar. Amorf katılara gelince genelde sert ve sıkıştırılamazlar. Amorf katıları bundan sonra kapatacağız. Peki amorf katılara örnek ne verilebilir? Plastik, cam, tereyağı bu amorf katılara örnektir. En fazla da karşınıza çıkacak burada camdır arkadaşlar. Hatta cam için ne derler biliyor musunuz?
Cam akıcılığı, viskozitesi, akıcılığı en düşük, viskozitesi en yüksek olan sıvı olarak da geçer bazı literatürde. Bakın cam aslında akışkandır. Yazın sıcağı gördükçe yavaş yavaş aslında hiç farkında değiliz ki kışa göre birazcık yumuşar ve yavaş yavaş aşağı akmaya başlar. Böyle çok uzun süre ayakta kalan binalara baktığınızda o binaların eğer camları değişmemişse, ta ilk takıldığı gibi duruyorsa arkadaşlar ve eğer o cam güneş görüyorsa o camın üst kalınlığıyla alt kalınlığını ölçtüğünüzde alt kalınlığının daha yüksek olduğunu görürsünüz ve öyle ölçersiniz. Sebep çünkü cam bir amorftur ve güneşi gördükçe, sıcağı gördükçe yumuşar arkadaşlar. Yavaş yavaş hiç farkında olmadan biz yavaş yavaş ne yapar arkadaşlar? Aşağı doğru akar. Onun için camın alt kısmı üst kısmına göre daha kalın olarak ölçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kristal katı ve amorf katı dediğimiz şey bu. Peki kristal katının çeşitleri neler? 4 tür kristal kattan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunlardan birincisi iyonik kristal, ikincisi moleküler kristal, üçüncüsü kovalent kristal, kovalent katılar, dördüncüsü metalik kristal ya da metalik katılar olarak isimlendireceğiz. 4 tür kristal çeşidimiz mevcut. Bunlardan birincisi iyonik katılar. İyonik katılar aslında bildiğiniz iyonik bileşikler arkadaşlar. Nerede işledik bunu? Kimyasal türler arası etkileşimlerde güçlü etkileşimlerin içerisinde iyonik bağlı bileşiğin oluşumunu, Lewis elektron nokta yapısını, özelliklerini tek tek bahsetmiştik ya. Oradakilerin işte biz oradaki gördüğümüz iyonik bileşiklere iyonik kristal diyoruz. Zaten tanımda da ne demişiz bakın? İyonik bileşiklerin katı hali olarak tanımlamışız. Tanecikleri bir arada tutan kuvvet de elektrostatik çekim kuvvetidir. Kaldı ki iyonik bağın kuvveti zaten bu. İyonik bağın kuvvetini şöyle yapmıştık, hatırlayın biz. F dersek bu kuvvete F eşittir Q1 çarpı Q2 bölü D kare. Fizikte gördüğünüz ya da göreceğiniz bir formül bu. Ne demek bu? İyonik bileşiklerde, iyonik katılarda katıyı oluşturan taneciklerin yani anyon ve katyonun arasındaki kuvvetten bahsediyoruz. O da yükle doğru orantılı, aradaki mesafeyle ters orantılı olarak değişiyor arkadaşlar. İşte bu elektrostatik çekim kuvvetiyle beraber tanecikler yan yana bir örgü içerisinde, bir geometrik şekil içerisinde duruyor. Bu kuvvet güçlü etkileşimdir, anlatmıştık. İyonik katıların erime ve kaynama noktaları oldukça yüksektir arkadaşlar. Çünkü güçlü etkileşim olduğu için inanılmaz yüksek sıcaklıkta erirler ve kaynarlar. İşte bundan dolayı da iyonik bileşikler, diğer bir ifadeyle tuzlar, oda koşullarında ve normal koşullarda hangi fiziksel haldedirler arkadaşlar? Katı fiziksel halde bulunurlar. Devam. İyonik bileşikler katı halde elektrik akımını iletmezler çünkü katı halde iyonlar var. Eyvallah tamam da iyonlar hareketli değil. Tanecikler arası mesafe çok kısa olduğu için bunlar hareket edemiyor. Ama sen bunu sıvı hale getirirsen ya da eritirsen tanecikler birbirinin üzerinde kayarak hareket ettiği için artık iletkenlik söz konusu ve bu iletkenliğe de biz ne diyoruz arkadaşlar? Kimyasal iletkenlik diyoruz. İşte örnek olarak burada birkaç tane iyonik bileşik yazmışız. Sodyum klorür, magnezyum bromür, çinko sülfür, magnezyum oksit, kalsiyum florür gibi Tuzlar veya iyonik bileşikler ne diyeceğiz arkadaşlar? İyonik kristaller sınıfına girmektedir. Mesela bakın burada NaCl'nin şekli verilmiş. NaCl'nin şekli baktığınızda kübik kristal yapıya sahip arkadaşlar. Burada aslında bir taneyi aldığınızda bak burada bir sürü birim hücre var aslında. Bir birim hücre gibi görünse de aslında bir sürü birim hücre var. Bir birim hücreyi nasıl alabilirsiniz biliyor musunuz? Bak şöyle. Şurası bir birim hücre. Aşağı doğru da çek. Tamam mı? Şöyle çek. İşte burada bir küp var bak toplam. Tamam. Burada bir küp var. Bunun etrafında küpçüklerin olduğunu düşünün. Bir sürü bir sürü küpçük yan yana ne yapıyor arkadaşlar? Diziliyor. İşte bu yapı kübik kristal yapıya giriyor. Kübik kristal yapının içerisinde bile iç merkezli kübik, yüzey merkezli kübik, köşe merkezli kübik gibi sistemler, farklı farklı sistemler var arkadaşlar. Yapı bu. İyonik kristaller dediğimiz şey de iyonik bileşiklerin katı haline örnek. Devam. Sırada neyimiz var? Sırada moleküler katılar. Molekül neydi? Oradan bakmak lazım aslında. Molekülün tanımı neydi arkadaşlar? Molekül dediğimiz şey en az iki ametalin elektron ortaklaşması ile oluşturduğu yapıya biz molekül diyoruz. Mesela O2 bir moleküldür, N2 bir moleküldür, P4 bir moleküldür, S8 bir moleküldür. En az iki atom. Hocam atomlar aynı oldu. Olabilir, fark etmez. Aynı da olabilir, farklı da olabilir. Tamam. Dolayısıyla da <clears throat> bunlar molekül olduğu gibi farklısını alacak olursak mesela HCl bir moleküldür ya da H2O bir moleküldür ya da işte N2O3 bir moleküldür gibi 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 sıralayabilirsiniz. Yeter ki ametal atomlarından birleşmiş olsun arkadaşlar. Mesela başka bir tane örnek C6H12O6 bir moleküldür arkadaşlar. Peki ametalleri o zaman bilmek lazım. Yani molekülü tanıyabilmek için ametalleri bilmek lazım. Periyodik tablodaki ametallerimiz kimlerdi? Cnof, pisklor ve klor, brom, iyot. Aha bunlar bak. Bunların arasında oluşan yapılara biz aynı da olabilir. Aynı atomlar tarafından da oluşturulabilir arkadaşlar. Farklı atomlar tarafından da oluşturulabilir. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Molekül diyoruz ve bunların katı haline de dikkat edin, bakın örnek olarak da vermişiz zaten. Bunların katı haline de moleküler katı diyoruz arkadaşlar. Olay bu. Bu tanecikleri bir arada tutan kuvvet, bak moleküller arası etkileşimlerden bahsediyoruz artık. Molekül içinden değil. Biraz önce iyonları bir arada tutan kuvvet iyonik bağydı. Ama burada molekülleri bir arada tutan kuvvet. Yani atıyorum karbondioksitin katı hali ki buna kuru buz denir arkadaşlar. Kuru buz denir. Bu katı halde bir karbondioksit tanecikleri bir arada tutan kuvvet moleküller arası etkileşimdir. Aha bu ikisi. Veya oksijenin sıvısını düşündüğün zaman oksijenin sıvısında O2 ile O2 molekülü arasındaki etkileşime bakacaksınız arkadaşlar. İşte o etkileşimi de biz ne yaptık? Bir önceki konumuzun içerisinde kimyasal türler arası etkileşimler konusunda işte hidrojen bağı, dipol dipol ve London kuvvetleri olarak incelemiştik arkadaşlar. Mesela karbondioksit apolar bir molekülde, apolar moleküllerde London kuvvetleri gözleniyordu.
H2O'da hidrojen oksijene bağlı olduğu için hidrojen bağı gözleniyordu. HI'ya baktığımız zaman molekül polar olduğu için HI molekülüyle başka bir HI molekülü arasındaki etkileşim polar olduğu için arkadaşlar dipol dipol etkileşimi diyorduk. Bu etkileşimler zayıf olduğundan erime ve kaynama noktaları düşüktür. Kime göre düşük tabii ki arkadaşlar? İyonik bağlı bileşiklere göre ya da metalik kristallere göre. Çünkü iyonik bağda güçlü etkileşim gözlenir. Metalik bağda güçlü etkileşim gözlenir arkadaşlar. Isı ve elektriği iletmezler çünkü yapılarında iyon yoktur. Geldik kovalent katılara. Bak moleküler katılarla kovalent katılarla birazcık karıştırılabilir. Peki kovalent katı neymiş? Çok sayıda atom veya molekülün kovalent bağ ile oluşturdukları yapı. Dikkat edin. Yalnız burada dikkat edin arkadaşlar, aradaki farkı söylüyorum. İnanılmaz çok sayıda. Tamam. Bakın mesela şurada elmasın yapısında düzgün dört yüzlü yapısını çizmeye çalışmışız buraya ama biz buradaki karbon sayısı kadar değil. Milyarlarca, trilyonlarca, sabah otursanız ömrünüzün sonuna kadar sayamayacağınız sayıda karbon atomunun birleşmesiyle elmas oluşur. Ama yukarıda bahsettiğimiz moleküllerde öyle değil arkadaşlar. Belirli sayıda ametal atomlarının birleşmesiyle moleküller oluşur. Bunlara A örgülü kovalent katılar denir. A örgüsü vardır arkadaşlar. Hem bunda hem de grafitte A örgüsü vardır. Önceki müfredatta biz bunu A örgülü kovalent katılar olarak anlatıyorduk. Ki kaldı ki hala öyle, sadece birazcık ismi değişti. Ama özellikleri aynı. Grafite gelince grafit de aynı. Bu gördüğünüz şeklin köşelerinde karbon atomlarının olduğunu düşünün arkadaşlar. Alt şeyde de karbon atomları var. İşte hocam sayabileceğim kadar. İyi de biz bunun bir kesitini çizdik. Bunun gibi bir sürü arı peteğinin birbirine bağlandığını düşünün. Sayamayacağınız kadar arı peteğinin birbirine bağlandığını düşünün. Hem yan yana hem alt alta bağlandığını düşünün. İnanılmaz sayıda karbon atomu birbirine bağlı. İşte biz bunlara A örgülü kovalent katılar diyoruz. Zaten karşınıza elmas çıkacaktır ya da grafit çıkacaktır. Kaldı ki bu kovalent katıları oluşturanlar hangi grupta bulunur arkadaşlar? 4A grubunda. Kim var 4A grubunda? Karbon var ve altında kim var arkadaşlar? Silisyum var. Karbon ve silisyum. Daha çok da kim çıkacak? Karbon çıkacak. Silisyum karbür, kuars dediğimiz yine silisyum oksit yani silisyumun bileşiği, silisyum nitrür gibi 4A grubu elementlerinin yapılarına biz kovalent katılar diyoruz. Serttirler ve erime ve yüksek erime kaynama noktalarına sahiptir arkadaşlar. Mesela bu sertlik meselesinde doğal olarak en sert madde kimdi hatırlayın? Elmas. Elmas ve grafit birbirinin allotropuydu. Doğal olarak doğada bulunan en sert madde elmastı. Hatta nerelerde kullanılıyordu hatırlayın? Cam kesme makinalarında, matkap uçlarında. Ondan daha sert bir madde olmadığı için o bütün maddeleri ne yapabiliyor arkadaşlar? Kırabiliyor. Devam.
Sırada ne var? Sırada ise son olarak metalik katılar var. Bu da adı üstünde aslında metalik katılar dediğimiz metallerin katı hali. İşte bir demir çubuk dediğinizde buna metalik katı diyoruz. Metalik katı demir diyoruz. Doğru mu arkadaşlar? O da metalik katılar sınıfına giriyor. Burada da aslında bir bant diyoruz oradan. Metalik bant diyoruz. O akademik kitaplarda geçer arkadaşlar. Orada da yine belirli bir sistem var. Metal atomlar arasında belirli bir sistem var arkadaşlar. Sistem olduğu için de kristal yapı sınıfına girmektedir. Metalik bağdan dolayı erime ve kaynama noktaları yüksektir. Yüzeyleri parlaktır. Isı ve elektrik akımını iletirler. Bak şu üç özelliğin üçü de karşınıza çıkacaktır, emin olun. Metalik bağ ile ilgili bir durumdur arkadaşlar. Bu özellikler, daha doğrusu metalik bağ metallere bu özellikleri kazandırmaktadır. Metalik bağ neydi hatırlatıyorum bir kez daha. Metallerin son katmandaki elektronları serbest ve hareketli. Bunlara değerlik elektronlar diyor. Serbest ve hareketli olduğu için metal çubuk içerisinde sürekli hareket ediyordu. Bir uçtan diğer uca. Mesela buraya bak. Mesela burada elektronu prizlerden alıyor. O öbür uca ne yapıyor arkadaşlar? Ulaştırıyor. Doğru mu? İşte milyarlarca ne var bunun içerisinde? Elektron var. O elektronların oluşturduğu, hareketli elektronların oluşturduğu topluluğa elektron bulutu ya da elektron denizi diyoruz. İşte çekirdeklerin, metal katyonlarının ya da çekirdeklerinin o elektron bulutuna uyguladığı çekim gücüne ise metalik bağ diyoruz. Ve bu metalik bağ bütün metal atomlarını kapsadığı için bütün metali bir arada tutuyor ve metale işlenebilir özellik kazanıyor. Mesela işlenebilme özelliği de şuraya yazalım arkadaşlar. İşlenebilirler. Bu özellik de yine neyden kaynaklanmaktadır? Metalik bağdan kaynaklanmaktadır sevgili çocuklar. Diyoruz ve katı çeşitlerini bitiriyoruz. Sıvılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.